Francala'nın şarkı sözlerini anlamlandırmaya çalıştığı programı Ne Demiş'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün doksanlardan bir şarkı seçtik. Sevgili Emel Müftüoğlu'nun Deli Et Beni şarkısı. Hemen girmeden hani sonrasında <laughs> geçecek e, unutmayalım diye söylüyorum. Ben gene bu pop şarkılarında bir şeyin çok fazla tekrarlanmasından rahatsızım.
Nakaratın çok fazla tekrarlanmasından
Nakaratın sürekli
Ha.
bahsediyorsun. Ha.
Ha, anladım.
tekrarlanması yani hani.
Anladım.
Biz sanki bir kelimenin çok fazla tekrarlanmasından anladık.
Hayır hayır, nakaratın devam devam anladık
Değil mi? Öyle anladık.
Ben direkt Tarkan'ın öp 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 öp
artık. Değil değil değil.
Ben de tek tek geldi benim de aklıma İbrahim
doyamadım gel. Tek tek.
Sen, sen
Tatlıses.
<laughs> Değil yani.
ki pop şarkısı değildir kendisi. O zaman hazırsak başlıyorum. Sönmüş bir volkan gibiyim. Hazırım alevlenmeye. Gel içimdeki ateşi yak, savrulayım göklere. Biraz kül, biraz duman alıp sevişelim sevginle. Tayfunlar söndürmesin, yansın dünya benimle. Emel Hanım yanıyor. <laughs>
Tayfunlar bir kere yangın söndürmez. Her şeyden önce daha alevlendirebilir.
Evet, coğrafya bilgisi düşük biraz.
Ya alevin büyüklüğüne göre değişir şimdi.
Evet, evet.
O küçük bir alevden bahsediyoruz. Tayfun söndürebilir de yani.
Küçük bir alevi osuruk da söndürür.
<laughs>
Osuruk da söndürür.
Ya
<laughs> Yani küçük bir aleve tayfuna da gerek yok.
Pisleşme de girebilir. Üflemek de diyebilirdin yani.
<laughs> Bir de bir şey diyeceğim yani.
Ya
mesela doğum günü pastasını hatırla Kudret.
<laughs> osurarak mı söndürüyorsun?
<laughs>
Üfleyerek söndürebiliyorsun alevi yani.
Doğru, doğru.
Ee, coğrafya bilgisinde genel bir eksiklik var gibi yalnız. Hani sönmüş bir volkan gibiyim, hazırım alevlenmeye. Sönmüş volkanlar genelde sönmüş volkanlardır zaten yani hani.
Ama hani bir kere daha önce patlamış ya, tekrar patlamayabilir. O biliyor yani nasıl patlayacağını.
İşte
Başka bir <laughs> daha
Ne demek istiyorsun oğlum?
tek...
Emel Hanım'ın cinsel hayatını böyle mi anlatıyorsun gerçekten?
Hayır, biz anlatmıyoruz, kendisi anlatıyor.
Hayır. Hayır, ben kesinlikle cinsel bir gönderme yapmadım. Ben
Açıklayınca
Evet evet.
tamamen coğrafik bakıyorum olaya.
Aynen.
Ve patlayan bir şey bir daha patlayabilir.
<laughs> Pat, evet, patlar, ak-
Hayır, öyle mi? Volkanlarda öyle oluyor mu?
Evet.
aktif olur oğlum.
Tekrar aktife geçiyor. Ama çok uzun zaman alıyor tekrar şey yapması.
Şimdi ne, ne kadar da sevişmiyorsa artık.
<laughs> Evet, olabilir. Sönmüş bir volkan gibi mi?
Ya şarkı sözleri hakikaten bir acayip zaten.
Evet evet.
Yani umarım ilk bunu işte prodüks, pro, pro,
Evet, evet.
Prodüksiyon.
değil. Ne? Pro, prodüktör.
Prodüktör. İki, aranjman. Ne istiyorsun?
Yani umarım iş arkadaşlarıyla paylaşmıştır bu şarkıyı ilk Emel Hanım. Yani direkt sevgilisine falan söylediyse çünkü
Ha, ailesiyle falan. <laughs> Anneme şarkı yazdım. <laughs>
<laughs>
o
Kız sen bizim adımızı mı çıkartacaksın diye Emel'in etlerini morartmışlar.
sevgilisine paylaşması da çok kötü. Yani sevgilisi Emel'i o kadar ateşli bilmiyorsa ve bu şarkıyı duyuyorsa
Ha. Emel biz haftada iki hayatım yani. Niye bu hale geldin sen? Bende mi bir sıkıntı var yine?
Abi bir dakika, o noktada size katılmıyorum çünkü bir insan yaşadığı şeyi yazar.
Yani yaş- yaşamadığın şeyi iyi yazamazsın ya.
Burada yaşamadığı şey yazılmış gibi ama daha ziyade.
<laughs> Tamam işte ben de şunu söylemek istiyorum.
Yoksunluk gibi.
Aslında Emel Hanım hayatının bir dönemi kötü geçmiş. Sönmüş bir volkana dönmüş ya.
Hmm.
Gel diyor beni diyor bu buhrandan diyor al diyor. Anladın mı?
Bence öyle değil. Aslında dediği gibi yani sönmüş bir volkan gibiyim ve çok zaman geçti.
Hı hı. Evet.
Ben artık hazırım alevlenmeye.
Bu, bu arada buradaki tayfunlar <laughs> bir arkadaş grubu. <laughs> Hani bak sen yemezsen
<laughs> Tayfunlar sön.
<laughs> bak kardeşe veriyorum.
Gel içimdeki ateşi yak, savrulayım göklere yani. Wow!
Ya ben
<laughs> Wow!
Gerçekten çok acayip.
gerçekten aklıma çok beş şaka geliyor, bir tanesini yapabiliyorum.
Yani
<laughs> Emel Hanım'ı zan altında bırak.
libido bundan daha güzel anlatılamazdı.
Evet evet.
Evet evet. Biraz kül, biraz duman alışı alıp sevişelim sevgiliyle. Burada edebiyata kaçılmış yani. Orada çok bir şey yapmaya gerek yok.
Çok mu abarttık acaba ilk iki mısrada diye.
Ve hemen <laughs> hemen arkasından şimdi tayfunlarla ilgili de bir şeyler söyleyeceğim.
<laughs> Arada bir toparlıyor.
Tayfunlar söndürmesin yansın dünya benimle yani. Ya da tayfunlar kötü sevişiyor da olabilir. Hani, <laughs> anladın mı? Hani o söndürmesin içindeki ateşi, artık yanalım ya artık yani. Hani.
Bu arada biraz kül biraz duman alıp benim bildiğim kül ve duman bir şekilde ya birkaç şekilde <laughs> alınabiliyor.
<laughs>
Yani burada da bir dumanlı kafadan
Aa!
Ha. Ulan ya.
Buradan hükümeti mi eleştirsek? <laughs> doksanlarda uyuşturucu demek.
Old Lake Days böyle olur mu? <laughs> Hmm, biraz takılalım pafküf ondan sonra mı gibi.
<laughs> Evet. Ama sevginle sevişelim diyor. Yani adam adamı istemiyor hala yani.
Sevişelim tamam abi, Allah Allah. <laughs> Ya da sevgin de birisi, bilmiyoruz. <laughs>
<laughs>
araya sen volkan, sevgi, tayfunlar.
Sevginle sevişelim. Tayfunlar söndürmesin. Sönmüş bir volkan, volkan libidosu düşük artık bunun gibi hani bir anlam olabilir.
Evet, evet.
Evet ve evet zincirlerimi bir koparayım diyor artık yani ve şurada da geliyor zaten.
Bir de zincirden kı- kırma, evet var, öyle bir şey var. Evet.
Gel bir dokun bana yeter. Cehennemden kurtulayım. Yani hani dokunduğu anda ne yapayım gidecekmiş gibi. Baturay Özdemir'in bir şakası var ya, bir erkeğe çok dikkatli bakın.
Yani
Yeterli olur onun tatmin olması için diye. Gel bir dokun bana yeter. Cehennemden kurtulayım. Sana sarılıp seninle yok olup güneş gibi yeniden doğayım.
müthiş bir güç atfediyor karşı tarafa.
Evet.
<laughs> Yani gözünde biraz büyütmüş abi.
Beklenti çok yüksek.
Müthiş bir kudret.
Evet.
Evet ve şey mesela adam sigara içiyor. Bir dakika. Beklenti aşırı yüksek. Adam sigara içiyor. Yani çok uzun süredir sigara içiyorsa adamın ereksiyon problemi olabilir ve hayal kırıklığı olabilir yani bu.
Nereden aldı, nereye getirdi ya?
Evet. Ama bak diyor ki güneş gibi doğayım diyor.
Anladım. Hmm.
Az önce dedi ki ne dedi?
Ta- ya ne diyor ya? Nerede o? Bir dakika, bir dakika.
Ne diyor o? Dört cümle var yukarıda zaten.
<laughs> Gel, gel diyor.
Hangisini bulamadım?
İçindeki ateş, ateşi yak diyor. Savrulayım göklere diyor.
Evet, evet.
Orada diyor güneş gibi doğayım diyor.
Evet, evet.
Ama adam Abi.
<laughs> Adam da diyor ki Emel tamam hayatım bak çok güzel kadınsın okey çok istiyorum seni ama beklenti bu kadar yüksek.
<laughs> Evet evet.
<laughs>
Ben bir insanım
Evet.
Gel
ya ben de.
Evet.
bir dokun bana yeter cehennemden kurtulayım. Kim oğlum bu? Ermiş mi bu ya?
<laughs>
<laughs>
Şeyh mi oğlum bu herif?
Kanka o cehennem gene o hani şey yani hani alevler içinde kaldım hani.
Bilmiyorum.
Emel Hanım'ın bu şarkıyı yazdığındaki vücut ısısı büyük olsa kırk iki falan <laughs> yani anladım.
Havale götürürken yazmış.
Gel bir dokun bana yeter cehennemden kurtulayım.
Ya evet bu, bu şarkıyı hiç duymaya da bilirdik. Biz ölmüş olabilirdi Emel Hanım yani.
<laughs>
<laughs>
<laughs> O havaleyi atlatıp
Bir de burada yükseliyor ya şarkıda da. Güneş gibi yeniden doğayım falan hani.
Evet, evet. <chuckles>
Hadi gir ruhuma sar beni. Çal fikrimi deli et beni. <laughs> Ben niye melodik melodik okumaya başladım? Fırtınalar kopar içimde. Unuttur bana kendimi. Gene bak finalde kendisini unutmak isteyecek kadar hani wow biz ne yaşadık az önce gibi bir durum isteniyor.
Evet.
Benim takıldığım noktalardan biri şu. Hadi gir ruhuma sar beni de arada bir virgül bir S varmış gibi yani.
Evet.
Hadi gir. Oğlum çok sert oldu.
Ş- şey gir derken orayı gösterme.
Ruhuma.
<chuckles> Bir daha söyle.
Ama orayı gösteriyorum.
Hayır.
Şakası. Sikeceğim ben böyle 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 mi?
<chuckles> Hayır ya. O, onu gösterme. Kadın ya bu sonuçta.
Tamam. E, tamam işte. Neyse.
Hadi gir de.
Hani şey diyor böyle.
<laughs>
<laughs> Cinayet sitesindeki şey sik beni. <laughs>
<laughs>
Burada şey diyor ya hani. Hadi gir diyor. Sonra şey diyor. O çok sert oldu böyle diyor.
Evet evet.
Hadi gir ruhuma sar beni.
Ruhuma sar beni.
Hani Tarkan'ın şey gibi. Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak. Dört kere beş kere sonra kalbin. Siktir lan. <laughs>
<laughs>
okumuş kadın. Gel beni diyememiş. <laughs> Hadi gir ruhuma sar beni.
Hadi gir ruhuma sar beni.
Bir de içinde bu kadar sevişme olmayıp da bu kadar sevişme anlatılan başka bir şarkı olamaz muhtemelen.
Abi abi mükemmel. Mükemmel. İşte bu da tecahülü Arif. Bu arada ben bunları sallıyorum ha. İnşallah doğrudur.
<laughs>
<laughs> Edebiyatçılar aşağıda linçlesin bizi. Ve burada edebiyattan linçlenirsek de ben gurur duyarım.
Bence
Bu kadar şey söyledikten sonra.
bence bunu bilen izleyici kitlemiz yok zaten. O yüzden rahat rahat sıkabilirsin gibi geliyor.
Ya Cenk <laughs> ikinci videon birincisi de on saniye önceydi yani, bunun başlamasından on dakika önceydi. <laughs> Ne bildiğin kitlemizi. <laughs> Ne zaman baktın en son? Burada devam ediyor yani hani arka arkaya hadi gir ruhuma, hadi gir ruhuma, hadi gir ruhuma bana.
Evet burada bir, iki, üç, dördüncü tekrar.
Beş.
<laughs> Hayır şöyle bir şey var.
Beşinci.
<laughs> Çok özür dilerim. Ee, ilkinden sonra iki kere söylüyor. Hadi gir ruhuma, hadi gir ruhuma. Sonra bir ara veriyorlar. Orada tekrar şey yapıyor hani bu yetmedi sönmüş bir volkan gibiyim kısmını arka arkaya tekrar söylüyor.
Tekrar yükseliyor. Beyefendiyi de yükseltiyor. Güneş gibi yeniden doğayım diyor. Ve burada işte o performans, fırtınalar burada kopuyor.
Evet, evet.
Hadi gir, hadi gir, hadi gir, hadi gir. Dört, beş, hadi gir, altı, e hadi gir.
Oo.
Bak altı da e var başında.
Evet evet. E hadi.
E hadi gir ruhuma sar beni.
Ya bence orada yastıklar falan vurulmuş yere yani.
Çaldık gibi de resmen. Kırbacı çıkar. Bitiyor. Ben gerçekten şu performansı düşündüğüm zaman bile kendimi unuttum yani.
Abi abartılıyor bu performans bence şey.
Gerçekten kendimi unuttum.
Hani mesela Çakal'da şey dedik ya, bu ikinci bölüm olur mu bilmiyorum ama Çakal'da şey dedik. Bu şarkı bir geceyi anlatıyor dedik ya.
Evet.
Bu şarkı bence on dakikayı anlatıyor kardeşim. <laughs> Ama gözünde çok büyütülmüş bir on dakika, anladın mı?
Ama nasıl bir on dakika?
Nasıl bir on dakika bilmiyorum.
Bazı Gün Olur Asra Bedel diye bir kitap var ya.
Evet.
<laughs> on dakika olur.
Evet.
<laughs>
E, efendim videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, e, bizi takip etmeyi, ondan sonra ta- abone olmayı, abone olduktan sonra zile basmayı ki bildirimler gelsin size, o önemli, izlersiniz diğer videoları da. Bizleri Instagram'dan takip etmeyi, Francala'yı Instagram'dan takip etmeyi, bize burada ne demiş ya dediğiniz şarkıları atmayı, yorumlara bırakmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Kendinize dikkat edin. YouTube'da böyle bir iş işte. Cengo baktığın zaman. Sar ruhuma hadi gir. Neydi lan? <laughs>